Şimdi kumarhaneye geldik. Slot makineleri böyle ve e, diğerlerinden farklı olarak jeton değil şöyle şeyler düşüyor. Böyle minik minik bilyeler düşüyor.
Yani bunlar oyuncak mı veriyor yoksa gerçek para mı veriyor?
Şöyle şu adamı salaktan çekeyim.
Ben onu anlayamadım.
Böyle minik minik e, jetonlar düşüyor burada. Yani para mı veriyorlar, oyuncak mı veriyorlar onu bilmiyoruz şu an. O yüzden oyuna girmedik.
Bence burada e, topladığın jetonla göre orospu çocuğu.
Yani eğer oyuncak olursa ben şaşırmam yani.
Amına kodumun oğlu. İttiriyor amına koyayım. Ne?
Ben eğer oyuncak veriyorlarsa ve Japonlar burada bütün evini arabasını oyuncağa gömüyorsa açıkçası şaşırmam.
Açıkçası bak adam orada video izliyor bir yandan. Görüyor musun? YouTube'dan bir şeyler izliyor. Ve oradan bir yandan da kumar oynuyor. Sapkınlık gibi geldi bana.
Telefon bağımlıları ya. Hani burada bile abi hani o kadar odaklanırsın ki kumar oynamaya.
Yemin ederim.
Telefon aklına bile gelmiyor kanka kumarhanede.
Bak e- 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 AirPods takmış. Oradan video izliyor YouTube'dan. Önünde de telefon var.
<laughs> Devam.
Bir yandan da kumar oynuyor. Skandal yani.
Burada sadece slot var galiba, şey yok.
Nasıl bir şeymiş?
Bilmiyorum ki.
Defne Reis şu anda kumara başlıyor.
Yani rastgele deniyorum şu anda.
yüz yen <laughs> yirmi lira. <laughs> yirmi liralık ben zannetmiyorum bir oyun olduğunu ama. Şu an amaç sadece denemek zaten. Neymiş? yirmi liralık bize bilet verdi.
<laughs> Bununla şimdi bu yirmi lirayı birazdan yirmi bin lira yapacağız.
Aa, yirmi liralık oynayacağız. Oku, oldu mu? <laughs> Aha, kumar başlıyor.
Başlıyorum. <laughs>
<laughs> Kumar başlıyor reis. Gel gel kumar başlıyor.
Kart mı aldın? Aşkım bize niye söyledin?
Keşfediyorum şu anda, deniyorum. Deniyorum ki.
yirmi yen şey yüz yenlik aldık kanka. <laughs> yirmi lira. Amaç sanırsam arkadaşlar buradan döndürüp buradan topu atıyorsun. Start'a gelirse de kazanıyoruz. Kumarhaneyi de size göstermek istiyorum. Avrupalı arkadaşlar var burada. Kumarhane böyle bir yer. Şu lavuk görmesin diye salaktan çekiyorum. Burası böyle. Buradan nakit yatırıp bilet alıyoruz. Burası böyle. Burası da böyle. Çılgın gibi çılgın gibi oyun oynuyorlar. Ben hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Gene mi sen amına koyayım? Bak telefonu koymuş oraya, anime izliyor. Bir yandan da kumar oynuyor. İnanılır gibi değil ya. Ne yaptınız? <laughs> Defne'nin otistiklik tuttu gene. <laughs>
Vursana şunu döndür gitsin.
Git.
Day dayım uyumuş orada kumar oynarken. Görüyor musun?
Bunlar bu arada dehşet kumar bağımlısı. Çünkü her yerde kazinolar var. Hepsi kalabalık ve ben McDonald's'ta bile böyle sürekli bet kağıtları dolduran amcalar, insanlar görüyorum.
We are just trying random.
Peki bu acaba kumarhane mi yoksa atari salonu gibi bir şey mi?
Ha. E kartımı vermiyor.
Bence bu kumarhane net.
Kartımı versin.
Para çekebiliyorsun yani.
Açıklıyorum şu dönen oyunu. Parayı yatırıyorsun. Ondan sonra oyunu başlatıyorsun. İlk önce elinle şu dönen boncuklar var ya, bilyeler. Onları yönlendiriyorsun.
Bence öğrenemedik.
Bir süre sonra onlar düzene giriyor ve kendi kendine dönmeye başlıyorlar. Anlatayım mı?
Bir şey diyeceğim, biz yanlış oyuna geldik.
O bilyeler dönmeye başlıyor. Üst hepsi üstten düşüyorlar aşağı doğru ya. Aşağı doğru onlar farklı kutulara düşüyorlar. Kutulardan birine düşenlerden para alıyorsun, diğerlerinden almıyorsun. En son çıkarıyorlar, ölçüyorlar. Ne kadar düştüyse bilye o kutuya o kadar para alıyorsun.
Bakın lavuk orada bir yandan video izliyor, bir yandan kumar oynuyor. İnanılır gibi değil yani, skandal ya. Yani Japonya beni daha ne kadar şok edebilir acaba? Başında dur bekleyelim mi adamı böyle?
Ben öyle yaptım.
Öğrenmek için mi? Avrupalılara sordum. Do you understand this machine dedim. No dediler.
<laughs>
İyi mi?
Ben de no.
Bu makine çok gör yani görsel olarak çok güzel her şey de. Pek bir şey anladık mı?
Anlamadık.
Dünyanın
Dünyanın her yerinde tüm kumarhaneler üç aşağı beş yukarı. Sırbistan'da girdim, Mısır'da girdim, Kıbrıs'ta girdim kumarhanelere. üç aşağı beş yukarı aynı.
Tayland'da girdik mi?
Tayland'da kumarhane yok.
Ta Tayland'da yok. Ben nerede girdim lan? Mısır'da mı girdik?
İrlanda'da girdin sen.
Ha, İrlanda'da girdim. Mısır'da.
üç aşağı beş yukarı bütün hepsi aynı.
Hepsi benziyor.
Bu da size özgü olmasın kanka. Onu da yani evrensel yapamadınız yani.
Değil mi? Fa- farklı amına koyayım.
Ha bunu da illa hani siz
İrlanda'dakinde mesela Blackjack falan normal kumarhaneydi bu.
normal yani slotu bile normal yani.
Bu an, an- anime sanki ben ilk girdiğimizde zaten Atari salonu sandım ilk başta.
Dünyanın her yerinde. Hani yapma kardeşim, onu da kendine özgü yapma yani.
Ama Japonya böyle bir yer kanka.
Böyle bir yerde kabullenmekle alakalı. Ben kabul etmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey kabul etmiyorum bu hayatta.
Sen biraz sığ görüşlü müsün acaba?
Ben mağaracıyım.
Mağaramızda da mutlu muyuz peki? Ben mutluyum abi mağaramda.
Ben gerçekten gurur duyuyorum mağara adam olduğum için. Şey olmak zorunda değil.
Arkadaşlar Shinjuku'dayız. Şu anda Shinjuku bölgesindeyiz. Japonya'nın Shinjuku bölgesi.
Ekin bakıyor mu?
Tokyo Shinjuku.
Arkada arkadaşlar geriye döneceğiz.
Reis senin eşarbın o kadar güzel oldu ki. Kafayı yedik. Sadece bin baht.
Bin baht.
Hadi Berke, Defne.
<laughs> Bin grivna.
Türk lirası.
Çok iyi.
Merhaba Sayın Berke Apak izleyicileri. <laughs> Bugün Japonya'nın kalbi Shinjuku'dayız. Ee, karşıda Uniqlo'yu görüyorsunuz. Burası e, Japonya'nın mutlaka gezilmesi gereken beş katlı bir alışveriş merkezi. Fakat içeride hiçbir şey yok. Tamamen düz tişörtler, düz kazaklar. Benim anlatacağım bilgiler bunlar olacak.
Ben <laughs> ben tamam.
<laughs>
Ben takım elbise aldım mesela oradan.
Aa, evet, Berke takım elbise aldı.
Sadece iki bin liraya takım elbise aldım.
Çünkü basic, hani yakışmayacak kimse yok bence böyle şeyler.
Bence de. Ve kalıpları çok dar. Bana oluyor da mesela hafif kilolu birine.
Namık, namı olmaz mesela.
Namık mesela kilolu değil ama iri bir adam.
İri. Can.
Nama çok zor yani olması.
Aynen, mümkün değil. Ee, buraya bence alışveriş yapmak için ve <clears throat> kumar oynamak için gelinmeli. Ne yapmak için gelinmeli buraya?
A-
Burası çok bence geleneksel bir yer değil yani.
Kanka buraya gelirsin yani. Evet, Japonya'ya geldiysen buraya net gelirsin. Tokyo'ya geldiysen.
Aynen, kesinlikle gelirsin.
Ama ne var burada? Alışveriş yaparsın, kumar oynarsın.
Shinjuku'ya çok benziyor bu arada. Ay, Shibuya'ya çok benziyor bence.
Shibuya'ya benziyor. Ve burası Shibuya ve e, neydi? Ginza karışımı. Mix bir yer.
Aynen, lüks mağazalar da çok fazla ama mesela biz rastgele bir alışveriş merkezine gittik. Japonların hani giyindiği tuhaf ucube şeyler.
<laughs> Ben az biz az önce ayrıldık ya, bir yere girdik biz Namık'la, Kore mağazası.
İçeriden çıkamadık mesela ve random bir yere girmiştik.
Kanka hayır, her şey satılıyor ama.
Olive Young deme ya.
Ko- Made in Kore şeyler de var. Mesela Disguised pantolonlar falan da var.
Ne vardı mesela?
Beymen gibi ama daha ucube. Daha aşağılık.
Japonya Beymen'i. Biz kaybolduk.
<laughs> Neredeler?
<laughs>
Ha, oradalar.
Bu kahkaham hiç sesli çıkmamıştır mikrofonda.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı çıkmıştır.
Shinjuku böyle bir yer. Birazdan da sanırsam bir sushi gömeriz diye düşünüyorum ha. Olur mu?
Neredeler?
Orada var. Gidiyorlar. Oğlum bizi niye terk ettiler?
Bizden nefret ediyorlar. <laughs>
Hayır yani çok sanki mantıklı şeyler <laughs> yapıyorlarmış ki.
Gruplaşmalar baş gruplaşmalar başladı bu arada grupta.
Zıtlaştık artık. Bu ikili o üçlü oldu.
Öyle. <laughs>
Yalnız Namık'la İrem iki koç burcu da zıtlaşacaklar. Grup içinde gruplaşacaklar.
Yakında onlar çok yanlış bir grup yaptılar.
Evet.
İkisi zıt, zıtlaşıp.
Biz su ve ateş burcu çok iyi anlaşmayacağız mı?
Aynen öyle. Ben an, İlkin de aynen enerjik biri.
Zaten Defne benim sırdaşım bu arada.
Yapamayacağımız hiçbir şey yok diye düşünüyorum.
Kanka var ya, Tokyo'yu esir alacağız.
Aynen öyle.
<laughs> Buna koyacağız Tokyo'yu.
<laughs> Benim şey manyak ya.
Çok ya, o kadar kıskandım ki.
Eşarbım.
<laughs> Keşke benim de öyle bir şeyim olsa ama.
Gerçekten mi? Vereyim mi size onu?
Kanka versene.
Harbi mi?
<laughs> Allah aşkına.
<laughs>
Oğlum ne olmuş böyle? Çok yakışmış ama.
<laughs> Aynen, çok yakıştı.
Abo. Kanka jokey gibi olmadım mı amına koyayım?
Bir şeye benzedim de birine.
Şey ama Halis Karataş <laughs> jokey. Kanka inanılmaz oldum ben, çok beğendim kendimi.
Ben beğenmedim açıkçası. <laughs> Hani yalan söylüyorum.
Harika oldum amına koyayım.
Oğlum nerede?
Lan bir insana her şey mi yakışır ama? Kafayı kanka ben utanmaya başladım.
Gömlekle olmalı. <laughs> Yoksa
<laughs> Yoksa olur mu kanka?
<laughs>
Abo. Neyse böyle daha iyi. Gözlük takacağım o zaman ya. Oğlum efsane vlog çekiyoruz. Neredesin kanka? Sushi yiyeceğiz.
Nereye gidiyoruz şu an?
Öyle keşfediyoruz ya.
Biliyorsunuz. Keşfetmiyoruz kanka, bir yere gidiyoruz ya şu an.
Nereye?
Omori Yotomo ne var ya, oraya gidiyoruz ya.
Ne o kanka?
Sokak vardı ya kanka bir tane.
Gruplaşma başladı.
Namık'la biz ayrılmak üzereyiz.
<laughs> Siniri gördün mü? <laughs> Korktum amına koyayım.
Ben Namık'ı manipüle edecekse İrem'i yalnız bırakacağım. <laughs>
Allah aşkına hayalim ama.
Ya mal mısın?
Ne olur kanka. Biraz dünya kaçmayacak görmesin mi?
Görsel
Evet, Shinjuku'dayız. Buranın özel bir sokağı var şimdi. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Millet beni bir şey sanıyor şu an. YouTube, YouTuber sanıyor. Gerçekten de öyle olduğumu da düşünüyorum aslında ama nasıl çıkıyor arka plan? Evet, Shinjuku böyle bir yer. <laughs> Kanka sinirlenme artık bize ne olursun. Ayakkabıları çeksin.
Çekme ya.
Öteki taraftan da ben öpeyim mi?
Neden?
Komik gelmiyor şu an.
Neden ama?
Sinirliyim.
Ama neden?
Yani iki adım yol alamıyoruz hiçbir yere ya.
Ne oldu kanka hakikaten? He?
Ya kapatsana ya.